Gelirmisin sevdam? Birlikte, birlikte güneşe gidelim desem, ya da aydan bakalım semaya, yağmur damlalarına karışalım, hayat verelim yeşile, hayat verelim yeşile desem, gelir misin? Rüzgar olup kötülüğe eselim desem, ya da meltem olup duygu dağıtalım. Seninle, seninle yüreklere koşalım. Kalplere bir gül, bir gül bırakalım desem, gelir misin? Toprak olup hayat verelim desem, ya da hava olup saralım evreni. Toz olup bilinmezliğe uçalım. Yeni dünyalar, yeni dünyalar keşfedelim desem, gelir misin? Nur dolu yarınlara bakalım desem, ya da uzanalım Beytullah'a, Mevlana gibi aşka dönelim. Döndükçe yaşayalım, döndükçe yaşayalım sevgiyi desem, gelir misin? Fırtına olup denize sarılalım desem, ya da yelken açalım sevdalara. Sonra, sonra bilinmeyen bir ormanda şelale olup, şelale olup sonsuzluğa akalım desem, gelir misin? Işık olup renklere karışalım ve yok olalım varlıkta. Kavuşalım, kavuşalım, kavuşalım aşka desem, gelir misin? Sevdam, gelir misin?